Ekibi, onunla tekrar tekrar iletişim kurma girişimlerinin başarısız olduğunu bildiriyor. Hikaye, Thaddeus Ross'un Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı seçilmesinin ardından övgülerin tadını çıkarmasıyla başlıyor. Ancak kızı Betty hala geçmişi yüzünden onu affetmiş değil. Ekibi ona, defalarca kez ona ulaşmaya çalıştıklarını ancak kendisinden bir yanıt alamadıklarını söyledi. Ross, kabul konuşması sırasında, ülkenin tarihindeki en önemli seçimlerden birini yaşadıklarını söyledi. İnsanlığın yarısının yok olmasının yarattığı kaostan, okyanustan çıkan devasa göksel şeyden bahsediyor. Bunlar belirsiz zamanlar ve ilerlemenin en iyi yolu birlikte hareket etmektir. Hemen ardından medya, onun çalkantılı geçmişini deşmekte hiç vakit kaybetmedi. Hulk takıntısı ve geçmişte yaptığı karanlık işler yüzünden onu yerden yere vurdu. Ancak Ross artık değişmiş bir adam olduğunu iddia ediyor. Başka bir yerde, Sam Wilson yayını izliyor. Ross'un aslında başkanlığa kadar yükseldiğini görüyor. Orada, bir basın toplantısı sırasında Ross, Hulk'ı amansızca avlamasının sadece kariyerini tanımlamakla kalmayıp, Betty ile olan ilişkisine de mal olduğunu ima etti. Beş ay sonra, Vaka Meksika. Wayne Torres, Kaptan Amerika Sam Wilson ile gizli bir görevde çalışıyor. Başkan Ross, gizemli bir konteynerin çalınmasını önlemek için onları bizzat gönderdi. Emirler çok net, içinde ne olduğunu kimse bilmeyecek. Kap, alıcının gelmesi gereken buluşma noktasına dalıyor ve anında nöbetteki muhafızlarla kavga etmeye başlıyor. Paketin güvenliğini sağlamak öncelikli hedef olsa da, Serpent liderin işin içinde olduğunu fark ettiklerinde işler değişir. Küstahlığından geçilmeyen kötü adam, bir rahibi ve dua eden rahibelerden oluşan bir grubu öldürmekle tehdit ederek inançlarıyla alay eder. Alaycı bir sırıtışla dua etmeye gelmediğini, rahibin ona alıcının nerede olduğunu söylemesini istediğini söylüyor. Rahip reddedince emir yankılanır. Hepsini silin. Fakat o harekete geçmeden önce, otoriter bir ses gerginliğini bozuyor. Kaptan Amerika. Serpent lider hiç tereddüt etmeden adamlarına paketi güvence altına alırken onu alt etmelerini emreder. Sam hemen harekete geçiyor ve düşman askerlerini kolayca alt ediyor. Yukarıdan Wayne Torres, yılan liderin pakette kaçtığını hızla fark ediyor ve Sam'i uyarıyor. Sam de hemen peşine düşüyor. Kararlı bir şekilde, Kap, yılan lideriyle yüzleşerek, alıcısının ortada olmadığını söyledi. Sırıttı ve daha iyi müşteriler bulmayı önerdi ama kötü adam, etkilenmeden, bunun kendi sorunu olmadığını söyledi. Sam'in daha büyüğü var ve adamlarından biri onunla kapışmaya hazır. Yazık ona, sözde savaşçısı Kaptan Amerika'ya rakip olamaz. Wayne Torres, görevi başarıyla tamamlayarak paketi geri almayı başarıyor. Bu sırada Başkan Ross, Betty'ye verdiği bir sözü tutarak Karen Lee Ross'un mezarını ziyaret ediyor. İlişkileri hala bozuk olsa da, onu derinden önemsiyor ve kendi yöntemleriyle telafi etmeye çalışıyor. Değişmiş olsa bile, ona hala güvenmiyor. Dahası, görevdeki ilk yüz gününe girmek üzere ve hayati bir anlaşmayı güvence altına alması gerekiyor. Bu sırada Kaptan Amerika olayları birleştirir ve alıcının yılan lidere oyun oynama niyetinde olduğunu fark eder. Adam, konteyneri gizlice Japonya'ya yönlendirmek için elli milyon dolar ödedi. Amacı, konteyneri daha sonra orada almaktı. Sam Wilson, Wayne Torres ile görüşür ve Torres, Falcon unvanının layık bir halefi olmak için ondan tavsiye ister. Sam, ona yardım etmek için onu Isaiah Bradley ile tanışmaya götürür. Amacı, onu gerçek bir kahraman olmanın ne demek olduğunu süper asker serumuna ihtiyaç duymadan somutlaştıran birinin yanında eğitim almasını sağlamaktır.
Eğitim sırasında, Sam Başkan Ross'tan bir telefon alır. Sam döndüğünde, Isaiah kendini tutamıyor ve Ross'tan emir almakla onu azarlayarak başkanın geçmişteki eylemlerini hatırlatıyor. Sam ise körü körüne emirleri takip etmediğini, Beyaz Saray'a yakın durmasının Ross'u gözlemlemesine ve işler ters giderse insanları korumasına olanak sağladığını açıklıyor. Ayrıca, Ross'un dikkatsizce bir şey yapması durumunda onu uyaracak bir müttefiki de var. Konuştuktan sonra Sam, Van ile birlikte üstlendiği görev nedeniyle Beyaz Saray'a davet edildiğini ve orada onurlandırılacağını söylüyor. Bir teşekkür olarak, Torres'i kendisine katılmaya davet ediyor ve ona takım elbisesini giymesini teşvik ederek, onun orada olmasının bir onur olacağını söylüyor. Isaiah bir an tereddüt ettikten sonra kabul eder. O gece Sam, Van ve Isaiah Beyaz Saray'a vardı. Koridorlarda yürürken, Isaiah canavarın evinde olmanın ne kadar tuhaf hissettirdiği hakkında alaycı bir yorum yapmaktan kendini alamıyor. Devam etmeden önce, üçü o anı ölümsüzleştirmek için bir selfie çekiyorlar, güvenlik kameralarının gelişlerini kaydettiğinden ise tamamen habersizler. Kısa bir süre sonra Sam, Başkan Ross'un ofisine çağrılır. Ross, konteyneri geri aldığı için ona teşekkür ediyor ve bunun üzerinde çalıştığı anlaşmayı tamamlamasına yardımcı olacağını söylüyor. Sonra, durup dururken bir bomba patlatıyor. Kaptan Amerika'nın Avengers'ı yeniden kurmasına yardım etmesini istiyor. Sam, Ross'a takımı dağıtanın kendisi olduğunu hatırlatırken tereddüt etmiyor ve bu yüzden onları tekrar bir araya getirmenin kolay olmayacağını söylüyor. Ancak Ross, bunun olması gerektiğinde ısrar ediyor. Avengers'ın ulusu temsil ettiğini ve onlar olmadan nüfusun yarısının son krizlerden sağ çıkamayacağını savunuyor. Sam'den bunu daha detaylı düşünmesini rica ediyor. Ayrılmadan önce Ross, onu Japonya Başbakanı ile tanıştırıyor ve hızla bir fotoğraf için poz veriyorlar. Sam ayrılırken, başkan son bir düşüncesini dile getiriyor. Belki de ülkenin geleceği için onunla birlikte çalışmayı düşünmelidir. O gece geç saatlerde Başkan Ross, odadaki en etkili kişilere hitap etti. Ciddi bir tonla, göksel kitlenin okyanustan çıktığını ve kararlı bir eylemin ardından modern çağın en önemli keşfini yaptıklarını ilan etti. Keşfettikleri materyalin vibraniumdan bile daha güçlü olduğunu, adının da adamantium olduğunu açıklıyor. Daha sonra ele geçirilen konteynerde bu değerli metalden bir miktar bulunduğunu ve Valkin Torres ile Kaptan Amerika Sam Wilson gibi iki olağanüstü adam tarafından başarıyla yürütülen bu görev sayesinde eşsiz bir fırsata sahip olduklarını açıklıyor. Uluslararası toplumun geleceği, bu keşifle ne yapacağına bağlıdır. Uluslar işbirliği yapmayı kabul ederse, adamantium adil bir şekilde dağıtılabilir ve bu da herkes için fayda sağlar. Aniden silah sesleri konuşmasını böler ve etkinlik bir anda kaosa sürüklenir. Isaiah Bradley'nin silahından çıkan ani kurşun yağmuru herkesi şoke etti. Sam ve Van hemen Isaiah'ın peşine düşer, ancak başkaları da takibe katılır. Polis hararetli bir takipte. Sonunda onu tuzağa düşürdüler. Sam durumun ciddiyetini fark ederek, kaçmanın sorunu daha da kötüleştireceğini açıklayarak kalması için ona yalvardı. Ona barışçıl bir şekilde teslim olmasını tavsiye ediyor, öneriyor. Başka çaresi kalmayan Sam, doğrudan Başkan Ross'a gider. Etrafı ajanlarla çevrili olsa da, önceliği Isaiah için savaşmak. Sam'in kararlılığından etkilenen Ross, ajanları görevden alıyor ancak güvenlik danışmanı Ruth'u yakında tutuyor.
Sam arkadaşını savundu ve Isaiah'ın tek başına hareket etmiş olamayacağını iddia etti. Ruth, sadece Isaiah'ın ateş etmediğini, gizli servis ve ordunun da ateş açtığını ekledi. Kanıtlar, koordineli bir terör saldırısına işaret ediyor. Sam, Isaiah'ın tutuklandığı sırada kafasının karışık olduğunu savundu. Başkan, Ross'a soruşturmaya yardım etmesi için yalvarır, ancak başkan buz gibi bir tavırla onu reddeder, yeterince verdiğini ve daha fazla fedakarlık yapmayı reddettiğini belirtir. Ruth daha sonra Isaiah'ın olası motivasyonunun ardındaki acı gerçeği ortaya çıkarır. Ross'a, Isaiah'ı yıllarca hapsedip, ona acımasız deneyler yaptığını ve insandan aşağı gördüğünü hatırlatıyor. Yine de Sam, arkadaşının suçlu olduğuna inanmayı reddediyor. Yenilenen kararlılığına rağmen, gerçeği bulma konusunda Ross'un önceki işbirliği teklifini kabul eder, ancak anında reddedilir. Arkadaşı onu öldürmeye teşebbüs ettiği anda teklifin geri çekildiğini kesin bir dille ifade etti. O, Sam'in dahil olmasının uygunsuz olduğunu, çünkü Steve Rogers olmadığını savunuyor. Ross talimatlarını verdikten sonra, Ruth'a soruşturma üzerinde tam yetki verdi ve bir el hareketiyle Sam'i görevden aldı. Ross çıkarken küçümseyici bir şekilde evlat diyor. O kelime, Sam'i herhangi bir suçlamadan daha çok yaraladı. Sadece tonu yüzünden değil, aynı zamanda Ross'un kendisini hala aşağılayabileceği biri olarak görme algısını pekiştirdiği için. Gerçeği arayan Sam Wilson, gerçek hikayeyi ortaya çıkarmak için Isaiah Bradley'i ziyaret ediyor. Isaiah, tanıştığında böyle bir hareketi asla tekrarlamayacağına yemin etti. O geceki davranışlarını kendisi bile anlamıyor. Gergin görünerek, gününü tamamen normal olarak anlattı. Berbere gitmek, takım elbise almak ve sonra onlara Beyaz Saray'a eşlik etmek. Baştan beri bu konuda içi rahat değildi. Gitmeden önce tereddüt etti. Vardığında bir selfie çektiğini net bir şekilde hatırlıyor. Bundan sonra garip bir olay yaşandı. Telefonu aniden bozuldu. Daha sonra Doğu odasına götürüldüler ve o, yolculuğunu hiç hatırlamadan, kendini açıklanamaz bir şekilde parkta buldu. Sam dikkatle dinliyor, ona masumiyetine inandığını ve gerçeği ortaya çıkarma konusundaki kararlılıklarını temin ediyor. Ancak Isaiah teslim olmuş durumda ve suçlu olup olmamasından bağımsız olarak bu sefer kaçışın imkansız olduğunu söylüyor. Mahkum olacağını bildiği için, hayatını hapiste geçirmeyi bekliyor. Sam'in gerçekten yardım etmek istediğini varsayarsak, yapabileceği en faydalı şey gitmek olur. Aynı anda Ruth, Isaiah ve Sam'in konuşmasından sorumlu olan ajan sorguya çekiyor. Beyaz Saray'a ateş eden keskin nişancıların da benzer bir akıbete uğradığından şüpheleniliyor. Bu sırada, Ruth da gizli raporları inceledikten sonra aynı sonuca varıyor. Her şey onları oraya çekmek için bir tuzak mıydı? Alıcı muhtemelen onları en başından beri izliyordu. Şüphelenmeye başlayan Sam, Vene Başkan'ın güvenlik danışmanı Ruth hakkında daha derinlemesine araştırma yapmasını söyler. Ancak, telefon görüşmesi biter bitmez ani bir saldırı düşüncelerini böler. Mermiler üzerine doğru vızıldıyor. Gustavo Fring ölümcül bir isabetle ateş ediyor. Ardından işin bittiğini varsayarak Sam'in telefonuna el koyuyor ve hedefin ortadan kaldırıldığını bildiriyor. Zaferinden emin bir şekilde, avının kanıtını göndermeye hazırlanıyor. Beklemediği neydi? Kaptan Amerika, rakiplerinin hamlelerini her zaman önceden tahmin ediyor.
Sam aniden ileri atıldı. Her vuruşta onunla alay ediyor, ekipmanı olmadan güçsüz olduğunu iddia ediyor ve Cap'in sezgisini anlamıyor. Sam, hızlı ve acımasız bir darbeyle Fring'e pusu kurarak onu ölümcül şekilde yaraladı. Fring anlamsızca kıkırdadı. Sam'e çatlak bir sesle, sesi güçsüzce, Sam'in iyi savaştığını ama sonuçlarının vahim olacağını söylüyor. Başka bir yerde, Başkan Ross, Adama Çözü Anlaşması'nı tamamlamak için dünya liderleriyle bir araya geliyor. Ancak kısa süre sonra anlaşmazlıklar ortaya çıkıyor. Liderler, kendi ülkesi üzerindeki kontrol eksikliği göz önüne alındığında, onun liderliğinden şüphe duyuyor. Japonya Başbakanının bariz yokluğu, anlaşma için kritik öneme sahip olmasına rağmen fark edilince, odada bir soğukluk hissedildi. Onun yokluğu, Japonya'nın imzalamaya yanaşmadığının işareti. Mevcut belirsizlik göz önüne alındığında, uluslararası liderler müzakereleri erteledi. Ross, Japonya'nın güvenini yeniden kazanmazsa dışlanma riskiyle karşı karşıya olduğu konusunda uyarılıyor. Onun yönetimi giderek istikrarsızlaşıyor ve çöküşün eşiğinde. Ben, Sam'e Ruth hakkında keşfettiklerini anlatır. İsrail'de doğduktan sonra Kızıl Oda'da eğitilen o bir karadul. Bu nedenle, Sam'i onu hafife almaması veya ona engel olmaması konusunda uyarıyor. O geceki görüntüleri inceledikten sonra tuhaf bir keşifte bulundular. Isaiah, Ross'u hedef almıştı ancak nedense ateş etmemişti. Bu bile şüpheli. Samuel Stearns'ın olası dahli ise daha da şüpheli. Bu yeni bilgiyle Sam ona hazırlanmasını söylüyor. Artık birlikte giriyorlar. Ruth, Isaiah'ın evine bir menajerle buluşmak niyetiyle gelir, ancak bir katliamla karşılaşır. Sam'e yardım eden menajer tüm keskin nişancıları öldürmüş ve ardından intihar etmiştir. Radyo aynı ürkütücü melodiyi durmadan çalıyor. Bunu gören Ruth, Isaiah'ı dünyanın öbür ucunda güvenli bir yere taşımaya karar verir. Başkan Ross, Japonya'ya seyahat ederken Sam ve Wen'in üslerinden ayrıldığını öğrenir. Masrafları ne olursa olsun, derhal engellenmeleri emrini verir. Bu sırada, Isaiah'ın eski hapishanesinden gardiyan Kopa, başkana ulaşmaya çalışır, ancak görüşme rahatsız edici bir hal alır. Silah sesi duyulur, ardından Samuel Stearns'in telsizden gelen cızırtılı sesi duyulur, Ross'un anında tanıdığı bir ses. Stearns, her zamanki hesaplayıcı tavrıyla, Ross'a tanıdık bir melodi hatırlatıyor. Ardından Ross'u kendisini hapishaneye terk ettiği için buz gibi bir şekilde azarlar, yeni bulduğu kontrolü öne sürer ve gelecekte daha büyük acıların habercisi olur. Bittiğinde, Ross evrensel olarak nefret edilecek, özellikle de kızı Betty tarafından. Hemen telaşlanan Ross, hala Isaiah'ı aktarmakta olan Ruth ile iletişime geçti. Durumu kritikleşti, ona görevi iptal etmesini ve Kamp Echo bire gitmesini emrediyor. Sam ve Van kampa ulaştılar, ancak bir dizi karmaşık tuzağı etkisiz hale getirdikten sonra kampı ürkütücü bir sessizlik içinde buldular. Terk edilmiş ve mahkumdan arındırılmış olan kampta hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Daha da ilerleyerek çok daha rahatsız edici bir şey keşfederler. Gizli bir laboratuvar, hapishanenin sınırları içinde saklanmış bir araştırma tesisi. Bu sadece sıra dışı değil, derinden şüpheli. Daha detaylı incelemeler, Isaiah'ın geçmişte orada hapsedildiğini doğrulayan kayıtları ortaya çıkardı ve bu da daha fazla soruşturma başlattı. Japonya'ya döndükten sonra Ross sonunda başbakan ile görüşüyor. Ross aslında konteynerin içindeki metali çalmayı planlıyordu. Zoraki bir gülümsemeyle Ross, suçu savuşturmaya çalışarak, eğer çalmak niyetinde olsaydı Kaptan Amerika'yı Adamantium'u geri getirmekle görevlendirmeyeceğini savunur. Ancak başbakan ikna olmaz.
Ross'a sert bir şekilde Japonya'nın onun antlaşmasına katılmayacağını belirtti ve onu bağımsız hareket etmemesi konusunda uyardı. Sam laboratuvarı ararken, iç karartıcı bir not bulur. Günde üç hap, dozu aşmayın. İçgüdülerim bir şeylerin ters gittiğini söylüyor. Malken, müziğin zihin kontrolü potansiyeli üzerine yaptığı araştırmalara ısrarla devam ediyor. Meyre Blue şarkısının içinde dinleyicileri kontrol etmek için tasarlanmış bilinçaltı bir frekans keşfediyor. Hızla tepki vererek sinyali değiştiriyor ve etkisini ortadan kaldırıyor. Konteyner hırsızlığı için yılan liderini kullandığını açıkça itiraf etti. Ancak asıl amacı Ross'u öldürmekti. Hikayesini anlatırken sesi, içerlemeden sertleşmişti. Sam, Ross'un onu haksız yere hapse attırdığını ondan öğrenir ve zihnini geri dönülmez bir şekilde değiştiren gama radyasyonu kazasının ardından hükümetin onu on altı yıl boyunca gizlice istismar ettiğini anlar. Ross, her zaman acımasız olan yapısıyla, zekasını kullanarak başkanlığı garantiledi ve sürekli olarak nihai kurtuluşun sahte vaadini havada tuttu. Ross amacına ulaştığında, onu derhal terk etti. Sam'in mantığa başvurma çabalarına, İşeyan'ın işin içine karıştığını ve daha fazla eylemin masum insanlara zarar vereceğini belirtmesine rağmen, Stearns yerinden oynamadı. Ross artık geri dönmek için çok ileri gittiğine inanıyor. Beklenmedik bir şekilde, Sam ve Ven'e saldırmaları için bir asker mangasını zihin kontrolüyle yönlendirdi ve ardından sakince kaçtı. İşte o zaman Ruth geliyor. Katılmaya istekli değildi, ancak koşullar onu buna zorladı. Hareketleri kusursuz ve ölümcüldü. Her darbe, bir kara dulun ölümcül verimliliğini sergiliyordu. Tehdit ortadan kalkınca, üçü hızla geri çekildi. Ruth, Stearns'ın son kaçışından beri uzaklara gitmediğinden şüpheleniyor ve onu bulmak için bir çevre hattı oluşturulmasını öneriyor. Ancak, onlar tepki vermeden önce, çevre güvenlikleri Başkan Ross'un doğrudan emriyle onları kuşatıp tutukluyor. Sam ve Van, askerlerin müziği duydukları anda tavırlarının anında değişeceğini biliyorlar. Stearns kontrolü ele geçirdi. Kaostan faydalanan Ruth, onları serbest bırakır ve durum tamamen kötüleşmeden birlikte kaçarlar. Japonya'da Ross, çaresiz bir önleme başvuruyor. Müzakerelerin başarısız olması üzerine, Adamantium'u zorla ele geçirmeye niyetleniyor. Taylor, menajeri, Japonya'yı işgal etmenin eşi görülmemiş bir savaşı tetikleyeceği konusunda onu uyarıyor. Ross dinlemiyor, zaten kararını vermiş. Amerika'da Sam, Malken ve Ruth beklenmedik bir kaynaktan yardım istedi, yılan lideri. Sam onu izleyip bulduktan sonra özel bir konuşma talep ediyor. Yılan liderinin son toplantılarında, vaktini boşa harcayan adamı bulmaya yemin ettiğini sert bir şekilde belirtti. O adam Doktor Samuel Stearns'tı. Yılan lideri konuşmayı kabul etti, meraklanmış durumda, ancak şart olarak tam bir birlik talep ediyor. Başka tüm seçenekleri tüketmiş olan Sam, sonunda dinlemeyi kabul eder ve gerçeği ortaya çıkarır. Meyre Blue şarkısının dinleyicilerini kontrol etmek amacıyla kullanılan bilinçaltı bir frekans keşfeder. Hızla tepki vererek sinyali değiştiriyor ve etkisini ortadan kaldırıyor. Samuel Stearns'ın gizemli alıcı olduğu ortaya çıktı. Konteyner hırsızlığı için yılan liderini kullandığını açıkça itiraf ediyor. Ancak asıl amacını açığa vuruyor, Ross'u öldürmek. Hikayesini anlatırken kırgınlığı sesini sertleştiriyor. Ross, Sam'i yargısız hapse attı ve hükümet, gama radyasyonunun beynini kalıcı olarak değiştirmesinden sonra onu on altı yıl boyunca gizlice sömürdü. Ross, kendine has acımasızlığıyla zekasını kullanarak başkanlığa yükseldi ve iktidara geldiğinde özgürlük vaadini sürekli olarak aynı boş vaatle yineledi.
Ross amacına ulaştığında, onu derhal terk etti. Sam'in, Stearns'ın eylemlerinin I S A'yı içine çektiğini ve masum insanlara zarar vereceğini söyleyerek yalvarmasına rağmen, Stearns etkilenmedi. Ross artık geri dönüşü olmayan bir noktada olduğuna inanıyor. Şimdi vazgeçmek daha büyük bir hata olurdu. Beklenmedik bir şekilde bir asker birliğini zihin kontrolüyle ele geçirerek onları Sam ve Wen'e karşı çevirir, ardından sakince kaçar. İşte o zaman Ruth geliyor. Katılmaya istekli değildi, ancak koşullar artık onu buna zorluyor. Hareketleri keskin ve ölümcül, bir kara dulun soğuk verimliliğiyle saldırganları etkisiz hale getiriyor. Tehdit ortadan kalkınca, üçlü hızla geri çekildi. Ruth, Stearns'ın yakın zamanda kaçmasının hala yakınlarda olduğu anlamına geldiğinden şüpheleniyor ve onu bulmak için bir çevre hattı oluşturmayı öneriyor. Ancak, tepki vermeden önce, çevre güvenlik görevlileri Başkan Ross'un doğrudan emriyle onları kuşatıp tutukluyor. Sam ve Wen, müziği duyduklarında askerlerin tavrının anında değişeceğini öngörüyorlar. Stearns kontrolü ele geçirdi. Onların dikkati dağılmışken, Ruth onları serbest bırakır ve işler tamamen kontrolden çıkmadan birlikte kaçarlar. Japonya'da Ross çaresiz bir çözüme başvurur. İkna çabaları sonuç vermeyince, Adamantium'u zorla ele geçirmeyi planlar. Menajeri, Taylor'ı Japonya'yı işgal etmenin hayal edilemez bir savaşı tetikleyeceği konusunda uyarıyor. Ancak Ross dinlemiyordu, kararlıydı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Sam, Malken ve Ruth beklenmedik bir müttefikten yardım istedi. Yılan Li. Sam onu izleyip bulduktan sonra özel bir görüşme talep ediyor. Yılan liderinin, son toplantılarında, vaktini boşa harcayan adamı bulmaya yemin ettiğini sert bir şekilde belirtti. O adamın adı Samuel Stearns'tı. Yılanların lideri, meraklanarak konuşmayı kabul eder, ancak şart olarak tam bir birlik konusunda ısrar eder. Başka çaresi kalmayan Sam, dinlemeyi kabul eder ve sonunda gerçeği ortaya çıkarır. Yıllar önce, yılan liderin birliği Stearns'ı keşfetti ve durumundan endişe duyarak onu stabilize etmek için ilaç tedavisi uyguladı. Ancak Ross, dozu artırarak Stearns'ı manipüle etti ve iktidarı ele geçirmek için onu kontrol etti, tıpkı diğerlerine davrandığı gibi. Başkan olduktan sonra özgürlük sözü verdi, ancak bu tutmak gibi bir niyeti olmayan sahte bir sözdü. Ross tarafından gizlice rüşvetle finanse edilen yılan lideri, Stearns'in Ross'u savaşa sokarak onu mahvetme şeklindeki intikam dolu planını körükledi. En önemlisi, Stearns herkesi kontrol etmesini sağlayan bir teknoloji geliştirdi. Bu vahiy Sam'i derhal harekete geçiriyor. Doğruca Beyaz Saray'a gidiyor. Başkan Ross ile yüzleşme zamanı geldi. Başkan Ross, son zamanlarda kendini farklı hissedip hissetmediği konusunda doğrudan sorgulanıyor. Stearns, rahatsız edici bir şekilde, onu kontrol ediyor. Ross'un Camp Echo One'a ziyaretleri birden fazla kez belgelenmiştir. Köşeye sıkışan Ross itiraf etti. Sağlığı bozuluyordu, kalbi iflas ediyordu ve doktorlar şaşkındı. Stearns, nedeni ve çözümünü keşfetti. Hayat kurtaran bir ilaç tedavisi. Ross, karşılığında Camp Echo bir laboratuvarına girişine izin verdi. Hayatta kalma umudunu kaybetme riskini göze alamazdı. Ama hikayenin tamamı bu değildi. Stearns, Hulk'ın yıkımından sonra günah keçisi ilan edildi. Ross'un ülkeye yaptığı tüm katkılara rağmen, en çok değer verdiği kızı Betty, onu asla affetmedi. Tutunmalıydı, hala iyi olabileceğini kanıtlamak için. Acil bir rapor konuşmayı bölüyor. Stearns'ın müziğiyle beyinleri yıkanmış iki ajan, Japon filosuna saldırıyor.
Krizin ortasında, Ross, Sam ve Wen'e Japon kuvvetlerini savunmalarını ve askeri misillemeyi önlemelerini emreder. Stearns, Ross'un düşünceleri üzerinde daha fazla kontrol kuruyor. Ross'un sesi kısık çıksa da ve hapların yardımcı olduğunu söylese de, daha derin bir sorun devam ediyor. Ross'un bastırılmış öfkesi ve kırgınlığı içinde yanmaya devam ediyor. İlaçlara değil, kendini kabullenmeye ihtiyacı var. Ancak ikisi de gerçeğin farkında, Ross'un hap bağımlılığı kalıcı, altta yatan sorunlarıyla yüzleşmeyi reddetmesinin bir sonucu. Sam'in ani tepkisi, talihsizlik tarafından engellendi. Keane okyanusa düştükten sonra, Üs Sam'i bir kurtarma ekibinin yolda olduğu konusunda uyarıyor. Tam ölçekli bir savaşı önleme zorunluluğuyla hareket eden Sam, bitkinliğine rağmen ilerlemeye devam ediyor. Japonya Başbakanı, Kaptan Amerika'nın hayatını kurtararak uluslararası bir krizi önlediğini sonunda öğrenir. Günler sonra Sam, Wen'i hastanede ziyaret etti. Kış askeri Bucky Barnes da orada. Ciddi bir tavırla, Sam'e destek olmak için öne atıldı, kendini suçlamamasını ve her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Kaçınılmaz olarak, konu Steve Rogers'a geliyor. Sam, Kane'in yaralanması, Isaiah'ın hala hapiste olması ve Stearns'ın neredeyse yakalanacakken kaçması nedeniyle bunalmış hissettiğini itiraf ediyor. Steve, kalkanı ona devrederek hata yapmış olabilir, bu Bucky'nin de karşı çıktığı bir karar. Seruma rağmen Steve, sevdiklerini her zaman koruyamadı. Kuş gözlemciliği hiç kolay olmadı ama yine de buna değerdi. Bunu söyledikten sonra, Bucky uçağına yetişmesi gerektiği için ayrılır. Ross, Stearns'ın haplarından endişe verici bir hızda gama radyasyonu emiyor ve bu durum sürekli artan bir dozu gerektiriyor. Gelişmiş teknolojisi, anında kalp durmasına neden olarak adamın ölümüne yol açtı. Sonunda Ross, kızı Betty ile iletişim kurar. Beyaz Saray saldırısından sonraki sessizliği için bu sefer özür dileyerek cevap veriyor. Ben yeni bir yerde iyileşmeye çalışsa da, hala umutsuz durumda. Sam, önemli olanın mükemmellik olmadığını, ona güvenenlerin inancına saygı duymak olduğunu söylüyor. Ezici baskı, sürekli süregelen şüphelerden kaynaklanıyor. En iyiyim bile yeterli mi? Sam'in azmine hayranlık duyuyor. Filmin bitiminden sonra, jenerik sonrası bir sahnede Sam'in Stearns'ı hücresinde ziyaret ettiği gösteriliyor.